Sorun var mı hocam? Çünkü sen de bir haftadır sendeyiz, peşinden de hayvan pazarı.
Çekimle mi uğraşıyorsunuz?
Evet. O yüzden.
Ee, teşekkür ederim. İsmim Fatih Alper Akcan, kulak burun boğaz uzmanıyım. Yaz döneminde e, önerilerimiz e, kulak bakımı ile ilgili. E, havuza denize girerken mümkünse bone kullanılması, mümkünse kulaklık kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü yaz döneminde e, tatil bölgeleri nemli oluyor. Bir de bu havuzun ve denizin e, neden olduğu ıslaklıkla birlikte enfeksiyonlara ciddi zemin hazırlıyor. E, çoğu zaman e, pek çok kişinin başına gelmiştir. Tatili e, kabusa çeviren, çeviren kulak iltihapları hem çocuklarda hem erişkinlerde e, yaşanabiliyor. Onun da temel nedeni işte bu deniz ve havuzdan kaynaklı e, dış kulak yolunun nemlenmesi ve enfeksiyona açık hale gelmesi sorun oluşturabiliyor. Yine bu havuz ve deniz sularının kulak kirlerine temas etmesiyle birlikte bu kulak kiri şişer ve dış kulak yolunda tıkanıklığa yol açar. Bu da yine hastalarda rahatsızlığa yol açar. E, bu dönemlerde peçeteyle, pamuklu kulak çöpüyle kulak temizlenmesi e, maalesef kulakta küçük çiziklere yol açarak enfeksiyona e, zemin hazırlıyor. E, bu sebeple biz hastalarımıza veya tatilcilerimize e, tatile gitmeden önce e, rutin bir kulak burun boğaz muayenesini öneririz. Varsa kulak kirlerinin temizlenmesi, e, varsa altta yatan e, cilt hastalıkları, egzama kulak yolunda sık görülen hastalıklar, buna yönelik önlem ve tedavilerinin alınmasını öneririz. E, bu şekilde tatillerini daha mutlu geçirebilirler. Yani sadece ön tarafını peçeteyle silmeleri çoğu zaman yeterli olur. Normal şartlarda e, kulak zarı sağlamsa dış kulak yoluna çok fazla su kaçmasını beklemeyiz. Yani böyle hızlı ve e, derin dalışlarda dış kulak yoluna tabii ki su kaçabilir. Ama burada önemli olan e, kulak zarının sağlam olup olmaması. Bunu mutlaka teyit edilmesi gerekiyor. E, e, muayene edilip e, kulak zarı sağlam mı yoksa perforasyon dediğimiz delik var mı yok mu bunun e, tespit edilmesi lazım.
E, kulak zarı sağlamsa dış kulak yoluna su kaçsa bile çok bu e, bir sıkıntı oluşturmaz. E, bazen saç kurutma makinesiyle de yine o bölge kurulanabilir ama hiçbir şey yapılmasa da e, çok rahatlıkla kendi kendine kurur. Ama kulak zarı delikse havuz ve denizin kirli suyu e, orta kulağa temas ettiğinde maalesef e, akıntılı kulak enfeksiyonlarına yol açar. Bu e, çok istemediğimiz bir durumdur. E, yine özellikle çocuklarda e, tüp dediğimiz kulağa takılan bir e, küçük cihaz var. E, serozotit dediğimiz hastalık nedeniyle e, uyguladığımız bir tedavidir. E, ve maalesef bir iki yıl kadar bu kulakta kalan bir e, alettir kulağa koyduğumuz zaman. Yine çocuklarda kulağında tüp olması durumunda e, denize ve havuza girerken çok dikkatli olmak gerekiyor. Başlarını suya sokmadan e, en azından e, bu süreci tamamlamalarını öneriyoruz. Yoksa onlarda da yine akıntılı kulak iltihapları olabiliyor maalesef. Yani kulağa vurmamalarını öneririm ama başı yavaşça sallayarak, yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru eğerek bir parça kulak kepçesini tutup e, eliyle sallayarak e, yani şu şekilde bir manevrayla çok rahatlıkla dış kulak yolu içerisinde biriken sıvıyı boşaltabilirler. Sonrasında da e, o kendisi kuruyacaktır zaten. Ama daha fazlası zarar verme ihtimali olabilir.
Peki
Dış kulak yolu iltihabı son derece ağrılı, e, ciddi can yakıcı bir e, enfeksiyondur. Dediğim gibi yani gerçekten hastanın tatilini kabusa çevirir ve hemen de en az iki üç günlük bir tedavi sonrasında ancak hasta rahat edebilir hale gelir. O yüzden bu tip enfeksiyonlardan korunmak gerekiyor. E, tekrar edecek olursak kulak kurulamak için herhangi bir şeyi kulağa sokmamak gerekiyor. Pamuklu kulak çöpleri dahil. Çünkü orada oluşacak küçük çiziklerden çok kolaylıkla enfeksiyon dış kulak yoluna yayılabilir. Ee, ve en önemli sebebi de zaten budur. Dış kulak yolunda oluşturulan küçük travmalar nedeniyle bu enfeksiyonlar karşımıza gelir. Kurulamak için herhangi bir şey yapmasınlar. Sadece belirgin su kaçtığını düşünüyorsa hasta az önce gösterdiğim manevrayla kulağındaki suyu boşaltması yeterli olacaktır.
şehirlerdeki, şehir merkezlerindeki özellikle e, süs havuzları, kanallar, kanaletler, derelere giriyorlar. Bu e, bir risk midir? Yani risk taşır mı?
E, riskli, e, birkaç açıdan riskli. Özellikle bu süs havuzlarında elektrikle e, aydınlatma sistemleri olduğu için e, yani ciddi bir elektrik kaçağı ve e, elektrikle temas etme riskleri var bu çocukların. Hani öncelikle bunu söylemek isterim. Ee, geçtiğimiz yıllarda da bununla ilgili bu e, süs havuzları, kanallar, e, dereler bunlar tabii ki risk oluşturuyor. Özellikle süs havuzlarında e, biliyorsunuz daha önceki yıllarda da duyduğumuz bu elektrikle aydınlatma sistemleri olduğu için elektriğe maruz kalmaları söz konusu olabilir bu çocukların. Bu işin bir tarafı. Bizimle ilgili tarafları ise Bunlar özellikle yine kontamine sular, durgun sular büyük çoğunluğu. Bu süs havuzları, kanallardaki suların önemli bir kısmı klorlanmamış, e, enfeksiyona neden olacak mikropların yuvalandığı alanlardır buralar. E, çocuklar buralara girdiklerinde mutlaka bu suyla işte e, ağızları, burunları mutlaka kontamine oluyor, temas halinde oluyor ve bu da e, sinüzit ataklarına e, yol açabilir. E, tabii bunların klorlanması söz konusu değil maalesef. E, bu sebeple çok önermiyoruz. E, tabii bu çocukları nasıl kontrol edilebilir? E, o konuda bir şey demem zor ama en azından aileler çocuklarını bu konuda bilgilendirmeleri gerekir. E, tüm baş boyun enfeksiyonları, cilt enfeksiyonları için e, buralar bir e, enfeksiyon odağıdır. Özellikle süs havuzları.